Merhaba, bir infaz indirimi daha meclisten geçti, resmi gazetede yayınlandı ve yürürlüğe girdi. Bu indirim de öncekiler gibi yine aynı çarpık zihniyetle, aynı çarpık yaklaşımla ve aynı çarpık muhtevayla çıktı. Yapılan ikazlara ve çağrılara yine kulak verilmedi. Bu düzenlemeyle ilgili olarak Gökçer Tahincioğlu T24'teki yazısında düzenlemenin ihtiva ettiği garabetlere dair bir değerlendirme yapmış. Oradan aktaralım. Beklenen oldu ve iktidar af olmadığını söylediği 2012'den bu yana çıkartılan af niteliğindeki 5. infaz indirimi düzenlemesi olan kanunu meclisten geçirdi. Tahliyeler başladı. Covid düzenlemesinde eşitlik adı altında çıkartılan bu örtülü aftan ilk etapta 50 bin, orta ve uzun vadede 125 bine yakın kişinin yararlanması bekleniyor. Cezaevleri böyle boşaltılmak isteniyor ama elbette yine rahatlama olmayacak. Zaten kapasitesinin 100 bin üzerinde olan cezaevleri birkaç ay içerisinde aynı duruma gelecek. Birkaç aylık rahatlama ve oy toplama adına adalet duygusu yine zedelendi. Paketin TBMM'ye sevk edilmesinin ardından özellikle iktidara yakın bazı gazeteciler ağır suç işleyenlerin af kapsamında olmadığını savundu. T24 ilk kez deprem suçlarından cinayet suçlarına, tecavüz suçlarından istismar suçlarına kadar bütün ağır suçların ceza indirimi kapsamında olduğunu duyurdu. Bu haberin ardından başta deprem suçları olmak üzere bu ağır suçların ceza indirimi kapsamına alınmasına büyük bir tepki oluştu. Bunun sonucunda önce kadınlara, aileden birine, çocuklara yönelik işlenen cinayetler kapsam dışına alındı. Ardından cinsel dokunulmazlığa karşı işlenen tecavüz ve istismar suçlarının kapsam dışına çıkarıldığı söylendi. Hemen ardından Meclis Genel Kurulu'ndaki görüşmeler sırasında deprem suçlarının da af kapsamı dışında bırakıldığı açıklandı. Düzenleme böyle geçti ama garabeti ve içerdikleri bitmiş değil. Deprem suçları başlığı hala başlı başına tartışmalı. Düzenleme deprem nedeniyle bina veya diğer yapıların yıkılması, çökmesi ya da hasar alması sonucu meydana gelen öldürme suçları diyor. Bir kere öncelikle ölümlerin olmadığı yıkımlar ceza indirimi kapsamında kalıyor. Bina yıkılmışsa ve ölüm yoksa sorumlular ceza indiriminden yararlanabiliyor. İkincisi, bu ifade ölümün depremden kaynaklı olduğunun teyit edilmesini, kayıt altına alınmasını gerektiriyor. Böyle bir kayıt yoksa sorumlular yine indirim kapsamında.
Depremden sonra bazı hastanelerde panikten dolayı bebeklerin, ağır hastaların ölüme terk edildiği, bir bölümünün hayatlarını bu nedenle kaybettikleri haberleri geldi. Bu ölümler depremde bina çökmesinden kaynaklanmadı. Misal bu olayın sorumluları indirim kapsamında. Ya da bir bilirkişi raporunda binanın mevzuata uygun yapıldığı ama depremin büyüklüğü nedeniyle çöktüğü gibi bir tespit yapılmış ve mahkeme buna katılmışsa düzenleme yine tartışmalı hale geliyor. Düzenlemenin barındırdığı eşitsizlikler başka bir tartışma konusu. Depremden kaynaklı ölümler ceza indirim kapsamı dışında yasaya göre. Ama misal Soma, Ermenek gibi maden facialarından kaynaklı ölümlerin sorumluları ceza indiriminden yararlanıyor. Ağır trafik kazalarının sorumluları yararlanıyor. Ağır inşaat kazalarının sorumluları yararlanıyor. Ağır iş kazalarının sorumluları yararlanıyor. En vahimi hırsızlık ve benzeri bir nedenle ya da sadece sinirlendiği için birini öldürenler yararlanıyor. Düşünün, açık ve seçik biçimde cinayet işleyen, hatta defalarca cinayet işleyenle kendini savunurken birinin ölümüne neden olan, hatayla suç işleyen aynı durumda. İkisi de aynı düzenlemeden yararlanabiliyor. Türk Ceza Kanunu'nun mimarlarından Profesör Doktor İzzet Özgenç'in sosyal medya mesajı da tabloyu ortaya koyuyor. Malum 11. Yargı paketinde infazla ilgili olarak yapılan düzenlemeyle özellikle 6 Şubat depremlerinde yıkılan binaların enkazında hayatını kaybedenlerin yakınlarının ve hatta bütün toplumun aldatılması amaçlanmıştır. Bu düzenleme söz konusu depremlerde hayatını kaybeden binlerce insanın ölümünden sorumlu olanların kasten hareket etmiş olsalar bile esnetilmiş infazdan yararlanmalarının yolunu dolaylı bir surette açmıştır. En önemli birkaç soruyu da sona saklayalım. Durmaksızın 18 yaşından küçüklerin yetişkin gibi cezalandırılmasını isteyenlerin cezalarının yarısından çoğu silinen, cinayet dahil ağır suçları işlemiş yetişkinlerin durumuyla ilgili söyleyecekleri söz var mı? Durmaksızın bu düzenlemelerin af olmadığını söyleyen iktidar kanadı sözcülerinin sadece son 5 yılda yapılan ceza indirimlerinin cezanın ne kadarını sildiği konusunda bir fikirleri var mı? Gerçekten kader kurbanı denilebilecek çeteden, mafyadan, katilden, uğursuzdan kendini korumak isterken suç işlemiş olanların dosyalarını ayıklamak, onlara özel düzenleme yapmak bu kadar mı zor?
Ve karıncayı incitmemiş, hiçbir şiddet eyleminde bulunmamış, düşünce suçu olarak özetlenebilecek suçlardan cezaevinde bulunanların bütün düzenlemelerin kapsamı dışında bırakılmasının adaletle bir ilgisi var mı? Karıncayı dahi incitmemiş, hiçbir şiddet eyleminde bulunmamış, darbeyle de terörle de hiçbir ilgileri olmadığı halde darbecilik ve terörle suçlanıp ceza verilenlerin bir kısmı müebbet, bunların ısrarla bütün paketlerde kapsam dışı bırakılmasının bir izahı var mı? Bunu da biz eklemiş olalım ilaveten tamamlayıcı olarak. Cevaplar belli. Netice olarak bu düzenlemenin de önceki düzenlemelerinde adaletle bir ilgisi yok. Ve bu düzenlemelerin tek amacı Gökçer Bey'in de başta ifade ettiği gibi tıklım tıklım dolmuş olan yine hapishaneleri bir nebze olsun boşaltmak, o yoğunluğu azaltmak. Ama bunu yaparken gerçek suçlular indirimden istifade ettiriliyor ama hiçbir suçla ilgisi olmayan, hiçbir şekilde şiddete bulaşmamış olan, hiçbir şekilde silahla işi olmamış olan, darbe ve terörle alakası olmamış olan insanlar ısrarla ve inatla içeride tutulmaya devam ediliyor. Ve bu çarpık anlayış, bu çarpık zihniyet hala bu inadını sürdürüyor. Ve bu çerçevede bu paket çıktıktan sonra AKP'den ve MHP'den eşitlikçi ve istisnaları da işin içine dahil edecek bir düzenlemenin önümüzdeki yıl çıkarılacağı sözleri veriliyor. Bunu ayrı bir yayın konusu yapalım. Daha önce verilen sözler bu düzenlemede tutulmadı. Bunu gördük. Şimdi bir sene daha vade biçiliyor ve o süre zarfında yeni bir düzenlemenin, istisnasız bir düzenlemenin, adil ve eşitlikçi bir düzenlemenin çıkarılacağı sözü veriliyor. Şimdiye kadar verilen sözler tutulmadı. Bundan sonrası için verilen sözlere ne ölçüde güvenebiliriz? Özellikle 15-20 Temmuz davalarında hüküm giyenler için süreç 10 yılını tamamladıktan sonra mı bir iyileştirme düşünülecek? Bundan sonrası için bu sözlere dediğimiz gibi ne ölçüde güvenilebilecek? Bunu da kayda geçirerek mücadeleye devam diyoruz ve bu sürecin artık daha fazla uzamaması noktasındaki temennimizi bir kez daha tekrarlıyoruz.